Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Huawei Health yani Huawei Sağlık uygulaması Android telefonlarda nasıl indirilir, nasıl yüklenir uygulamalı olarak göstereceğim. Dilerseniz bu videoyu kolay teknolojik bilgiler nokta com internet sitesinden de izleyebilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle Chrome web tarayıcı açıyoruz telefonumuzda. Açtıktan sonra Google arama motoruna Huawei Health, görüldüğü gibi Huawei Health yazıyoruz arkadaşlar. Çıkan arama sonuçlarında da bakın Huawei Sağlık uygulaması indirme ve güncelleme Huawei Destek Türkiye arama sonucuna dokunuyoruz. Benim kullanmakta olduğum şu andaki telefon Casper olduğu için, e, Huawei'nin kendi uygulamasından değil, buradaki bakın sayfayı aşağı doğru kaydırıyoruz. İndirme kısmında Huawei telefon kullanmıyorsanız aşağıdaki yöntemlerden birini uygulayın yazan bir sayfa var. Bu sayfada bakın Huawei Sağlık uygulamasını indirmek için bir link var. Bu linke dokunuyoruz arkadaşlar. Burada uyarıyor. Dışarıdan bir uygulama olduğu için, marketten olmadığı için uyarıyor. Dosya zararlı olabilir diye. Eğer indirmeye kararlıysanız yine de indire dokunarak indirme işlemini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Ayrıntılara dokunarak da indirme durumunu görebilirsiniz. Şu anda indiriyor. Hızlı indirdiği için videoyu duraklatmayacağım. Son yirmi saniye kaldı. Evet, son dokuz saniye kaldı. Evet arkadaşlar, indirme işlemini gerçekleştirdik. Şu anda A P K dosyasını indirmiş olduk. Şimdi bu dosyanın üzerine dokunarak açıyoruz. Şimdi bize burada soruyor Huawei Sağlık diye, bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diye soruyor. Eğer yüklemek istiyorsanız yükleye dokunarak işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Yalnız burada şöyle bir olay var. Benim şu anda kullanmakta olduğum telefon Casper Via telefonu. Ee, sizin kullanmakta olduğunuz Samsung, Xiaomi veya herhangi bir başka bir marka model telefon varsa buradaki yükleme işlemleri telefondan telefona veya Android sürümünden sürümüne fark ediyor. Karşınıza çıkan yönergeleri izleyerek yükleme işlemini siz de gerçekleştirebilirsiniz. Ben şimdi yükleye dokunarak yükleme işlemini gerçekleştiriyorum.
Yükleme işlemi telefondan telefona hız olarak fark edebiliyor. Yaklaşık bir otuz saniye kadar sürecek yüklemesi. Yükleme işlemi bittikten sonra telefonunuzun uygulamalar sayfasına telefonun şu görmüş olduğunuz ikonu atacaktır arkadaşlar. Şu anda uygulamayı yükledi. İsterseniz buradan aç'a tıklayabilirsiniz. İsterseniz bittiye tıklayarak işlemi bitirebilirsiniz. Bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Huawei Sağlık uygulamasının ikonunu attı arkadaşlar. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Bundan sonrasında uygulamaya kullanıcı kayıt olarak ve akıllı bilekliğiniz veya Huawei'nin kendi diğer ürünlerinin Bluetooth'la eşleştirmesini yaparak kullanmaya devam edebilirsiniz. Aklınıza takılan, merak ettikleriniz olursa yorum kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Umarım faydalı olabilmişimdir. Veya benim eksik anlattığımı görüp de eklemek istedikleriniz varsa yine yorumlar kısmından ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.